Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün tsunami'den, lavdan, bir de farklı şeylerden kaçmak için ev yapıp hayatta kalmaya çalışacağız. Evet. Oyunumuza başlayalım diyeceğim de tsunami geliyor. Neyse. Bence şöyle bir güzel bir e, yanlış yere koyduk. Şöyle. Mimar Sinan gibiyim. E, biraz hızlı geldi. E, kapı nasıl kapan? E, e. Neyse bu evi sile. En iyisi biz güzel bir ev yapalım. Evet. Mükemmel bir ev. Müteahhit. Al. Oğlum, oğlum. Ben böyle dur biraz bir ben konuşamadım. Çok değişik. Aha. Gülen yüz. Tam neyse ciddi olalım. Çok ciddi. Koy duvarları. Koy du- Nereye koy? Cam. Tsunami geliyor mu? yüz saniye mi var? Herhalde yüz saniye var. Evet. Hadi dur, bura kapı. Hatta kapıyı koyalım şimdi. Arkadaşlar ismimin hakkını vermek için karakterimi Bacon yaptım. Çünkü is ismim Bacon alt Reis otuz. Evet. Öf. Oğlum bunu tsunami bile yıkamaz ha. Mükemmel araba oldu. Şöyle koyalım. Bu evi var ya kimse yıkamaz aga. Belediye bile yıkamaz bu.
Of. Öğrenci evi işte oğlum, ne bekliyorsun? Öf, mis gibi ev ya. Ha, biraz evimizin içini dekore edelim. Banyo. E, ev küçük olduğu için banyosu. Neyse biz de jacuzzi koyalım. Çok büyük bir jacuzzi. Tamam, yatağımız olsun. Öf. Sana dur, bu masa çok büyük. Ha, şöyle bir masa olur. Evet. Mükemmel bir ev bence. Lav tsunami. O tsunami yıkamazdı da lav. Neyse oturalım. Cenaze namazımızı bekliyor. Neyse. Koltuk. Of. Ben koltukta oturacağım, daha güzelmiş. Masa sığar mı? E. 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 E biraz küçük geldi galiba. Allah rahmet eylesin. Tamam. Artık ölmüyoruz. Bu evi büyütsek ya biz bence. Şuradan bir delik açalım. Merdiven var mı? Merdiven. Ha, merdiven. Bu niye? Heh. Oba. E. E. Biz hayatta kalamazmışız oğlum. Bu ne? Bu nasıl bir da... Neyse. Kör oldum ama göremiyorum. Hı. İlk cam bulalım. Daha göremiyorum ki. Bu camı koyacağım, göremiyorum. Heh, şöyle. Hop. Şöyle küçük bir cam koyarız. Oba. Buraya ne yapacağız? Tamam. Tamam, bakın çok uzay birleşti. Tamam. Şimdi. E, geriye niye gidiyorsun? Şurada. Bu evi herkes yıkar. Belediye de yıkar. Dünyanın en kötü ev. Diyeceğim kap iyi lan, şuraları koyarsak ev yıkılma. Açık bir yer var mı? Dur şurayı şurayı da kapatalım. Kapatamayalım. Oğlum, şurayı nasıl kapatacağız? Blokla kapatalım. Tamam. Çok iyi kapat. Ne renk olsun? Sarı olsun. E.
Oba. Evet arkadaşlar, mükemmel evimiz. Azıcık bir kat daha çıkacağım. Kaçak kat çıkıyoruz. Çünkü banyo sığmıyor. O yüzden kaçak kat çıkıyorum. Oğlum otuz saniye yetiştirir miyim lan? Neyse hızlı koyacağım. Belki yetiştiririz. Ha, çatı. Yalnız bir şey diyeceğim, bu yetişmeyecek gibi. Neyse hızlı oluyoruz arkadaşlar. Belki yetişti. on altı saniye kaldı lan. yedi saniye. Yetişir mi? Aa, son saniye yetişti. İşte bu. Çok iyi. Ben şurayı kapatak da lav falan gelirse. Sonra açarız yeri. Şöyle bir yatak. Sonra cam manzaralı bir koltuk. Şöyle güzel bir banyo. Başka ne koyak? Bir tane daha koltuk koyalım. Da burada olsun. Hatta şey mi yapalım şöyle. Masa masa küçük. Şuraya. Tamam. Çok iyi oldu ya bence. Bu sefer hayatta kalırız. Gar Gargantuan diye bir tsunami gelecekmiş. O ne? O ne hocam? Aha. E. Ayağım ıslan. Yatağıma gelmeyin ha, ıslanmasın yatağım. Küçük bir pe <laughs> Açmayalım bence hiç. Pencere. Aa, ölmedik. Ölmüyoruz. Hocam tsunami ne zaman bitecek? Azıcık yıkanalım arkadaşlar. O dur, buraya şey koyalım. Heh, tam yıkanıyoruz. Öf, mükemmel. Biz burada yıkanacağım ben. E, yıkanacağım dediğim şeysi. Oba. Ha, tsunami bitiyor. Ha, bitti. Tam burayı geri açabiliriz. O zaman bir kaçak kat daha çıkar. Bir dakika, ben niye oraya sildim ki? Cam neredesin? Cam cam cam. Heh, cam. Tamam. Bir kaçak kattı. E, aşağı düştüm.
Oy. Buraya ne yapsak? Yine güzel bir azıcık genişletek bence burayı. İyi, daha tsunami yüz saniye var. Bence yetişir. Şöyle mükemmel. Hop. Öf, çok iyi olacak bence bu sefer ha. Baksanıza çok iyi gidiyor. Şöyle buzlu gibi bir şey mi koy? Neyse, koymuyorum. Yine cam koyalım bence biz. Ama şu cam daha güzel, onu koyalım. Nerede hocam? Hı, buldum. Oba, çok iyi. İyi, tsunami manzaralı evimiz. Çok normal bir şey tsunami. Tamam. Kayseri'de deniz olsa tsunami de olur herhalde. Çünkü havalar, yani anlatmayı, şu an yazdayız ama Kayseri'de yaz değil. Yağmur yağıyor. Sel oluyor. Şimşek çarp. Her şey oluyor yani. O yüzden yaz ayında Kayseri'ye gelmeyiz. Evet arkadaşlar. sekiz saniye yetiştiririz. Hadi. Hızlı koyuyorum ki yetişsin. yirmi iki saniye yetiştiremeyiz, vazgeç. Hadi hadi hadi. Hızlı yapıyoruz. Ya nereye koyuyorsun? Ya ananı. Yetişmeyecek gibi. Avalanche Hick Ward. O ne oğlum? Bir şey mi geliyor? Galiba gelecek. Hadi. Yetişti. İşte bu. Tamam. Oh, mis gibi ev. Tamam. Bence yine şurayı kapatalım. Belki bir şey, ya, su gelirse. Bakın böyle kapattım. Çok iyi oldu. Hmm, şöyle. Bence burası da yemek odası olsun. Şöyle. Evet. Koyalım böyle. Fazla kişilik olsun diyeceğim de. E, ölmedik. Camlar korudu.
Siktir.
<laughs> O. Öf. Mükemmel ev oluyor arkadaşlar. Ha, dur bunu ters koyduk. Neyse bu da ters olsun. Düşen yatak. Küçük bir masa.
Normalde kolay yapıyor ama değil mi? Direkt aynı şekilde.
Havada duruyor. Kötü duruyor. Tamam. Hayattayız. Tamam. Bir kaçak katta. E. Nerede lan? Oba. Kaçak kat. Evet. Doors and window nerede o? Bu blok nerede? Heh, buldum. Dur bu böyle buga giriyor. Şurayı kapatalım. Yine buga kapatma. Tam burada çok zaman kaybettik biliyorum.
Masa yanar değil mi?
Hatta azıcık daha şey yapak. Genişletelim şöyle. Tamam, bayağı bir genişleniyor. Genişleniyor. Çok güzel bir su. Bence şöyle şöyle yapalım, daha hızlı olur. Bence arkadaşlar güzel. E, gidiyor diyecektim, nazar değil. Ya. Tamam. Kat çıkacağız. otuz sekiz saniye kaldı guys. Kapıyı kapatak da sonra tsunami falan gelirse kapansan. Heh. Evet, üst kata çıkalım. Evet. Şöyle. Çok güzel oluyor. Çok iyi. Birazdan da içeriği yaparız, güzel olur. Burayı da ne yapsak acaba? Oda mı yapsak? Aa, aşağı düştüm. Şöyle. İyi ya, bayağı güzel gidiyor. Çimen olsun hadi. Çimen yapalım. Ne alaka ben de bilmiyorum. Şöyle. Ya yine aşağı düştüm. Mükemmel gidiyor ya.
Şöyle. Çok iyi ya bence. E, de. Süre ne ara doldu? E nasıl ölmedim lan ben? Açıktayım. Oha, hayvan kadar geçmiş oğlum, ben nasıl ölmedim? Arkadaşlar süreyi fark etmeden olsa da kazandık. Çok değişik oldu. Süreye hiç bakmadım ya. Sadece şunu yapıyordum yani. Tek ona odaklandım. <laughs> Bence daha kaçak kat çıkmayalım. Bura çatı olsun. Hop. E, Tamam, şuradan merdiven koyalım. Çatıya çıkmak için. Koyamıyorum. Hop. Evet. Buraya da çiçek falan koyalım. Güzel olur. Hop. Çok iyi. Niye ayva havaya koy? Tsunami gelmeden hızlıca böyle bahçemizi yapalım. Sarı koyduk. Kırmızı. İç kameradan koyacağım ki daha şey olur. Güzel koyar. Umarım aşağı düşüm. Hı. Tamam. Sarı koyduk. Pembe kaldı. Son kısmı dur, havada çiçek var. Son kısmına da sarı koyayım. Şöyle.
Galiba tsunami geliyor. Hadi bu hiç ölmedik arkadaşlar. Burada burada bekleyeceğim. Aksit tsunami. Bu ne? Yeşil mi? Gelmesine altmış saniye var galiba. Şöyle bir şey yapabilir miyim acaba? Yok, merdivenin üstüne koyulmuyor. Hadi bakalım, bekliyoruz. Çok güzel evimiz oldu. Hadi bari tsunami gelene kadar şey yapalım. Hem şurayı yapalım hem de oda turu yapalım size. Hı, buldum burayı. Aa, tsunami gelmiş. Neyse üst kata çıkacağım. Neyse ev turu yapayım ben en iyisi size. Videoyu kapatmadan önce. Ee, burada bir jacuzzi. Jacuzzi mi bilmiyorum. Masa, koltuk, yatak. Buradan ikinci kata çıktık. Koltuk, koltukla tsunami manzarası izliyor. Burası en güvenli yer. Yatağımız var bir tane yine. Çalışma masası. Burası mutfak için. Bir de to- toplantı falan. Burada bir lamba. Burada bir masa. Burada bir yatak. Bura bomboş. Hadi yapalım. Hadi mutfak olsun hadi. Evet, hızlı koydum. Buraya bir buzdolabı. Buraya bir çekmece. Buraya bir çekmece. Buraya çek. Tamam. Dur çek şunu da silelim. Şuraya bir masa. Üstüne bir lamba. Buraya bir ışık. Burayı silelim. Buraya oturuk. Oturuk. Evet, burası da bahçe arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer evimi sevdiyseniz, videoyu sevdiyseniz abone olup like atın lütfen. Çünkü bin abone az kaldı. Durun şöyle bir videonun kapak fotoğrafı için şöyle bir fotoğraf çekeyim. Hatta şöyle çekeyim. Şöyle bir fotoğraf. Bir de şöyle kendimi çekeyim. Dur şöyle, şöyle döneyim. E. Ya arkasını dönüyor. Durun arkadaşlar. Shift'i kapatayım öyle. E. Ha, buga girdi. Evet, bir gün başaracağım. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Zaten söyledim. Görüşürüz.